Herkese merhabalar arkadaşlar. Azize'nin sırrı açılımı yapacağız. İnşallah güzel gelişmelerle karşılaşırız. Bakalım neler söyleyecek, neler gösterecek niyet ettiğiniz kişi. Aa, iki tane geldi sır. Tamam. <laughs> Böyle kalsın. Ekranı da ayarlayayım. Tamamdır. Şimdi başlayalım bakalım sizinle ilgili ne durumda? Kılıçası, Zehir ve kış kartı birlikte geldi. Ee, şimdi burada arkadaşlar zehir kartı bize biraz öfke kontrolsüzlüğünden bahseder. Hani şu anda iletişimde böyle negatif bir iletişim varsa veya yakın zamanda böyle bir iletişimden geçtiyseniz bunun izlerini taşıyor olabilir kişi. E, çünkü burada netleştirmek istediğini, yani sizinle aslında iletişime geçmek istediğini, sizinle arasındaki durumu netleştirmek istediğini ama e, sizin soğuk enerjilerde olduğunuzu e, söyledi. Eğer ki bu yeni tanıştığınız biri ise, hani hiç geçmişiniz yoksa, sizi daha böyle net tanımadığı için öfkeli bir karakter misiniz, hani nasıl bir karaktersiniz daha tam böyle net bilmediği için açıkçası bir süre daha iletişime e, girmeyi doğru bulmadığını gösterdi. <clears throat> Bu süre nedir? Kış ayları. Hani kış aylarına kadar belki hemen etkileşime ve iletişime geçmez. Ama tanımak istiyor mu? Evet. Sadece biraz böyle korkular da var. Bunu da açmış oldu. Bakalım peki bu sürece ne ekleniyor? Ne oluyor? Şeytan kartıyla geldi. Yalnızlık ve karadul. Ya burada arkadaşlar yaşanmış bir hikayeden bahsediyor bize <laughs> açıkçası. Hani yaşanmamış değil de yaşanmış bir hikayenin kalıntılarından bahsediyor. Ee, şimdi kişinin bir süre daha kabuğuna çekileceği, bir süre daha böyle ego çalıştıracağı, gurur çalıştıracağı ya da işte olumsuz etkilerde olacağını, kabuğuna çekileceğini verdi. Burada toksik bir ilişki var. Hani tehlikeli durumlar der burası. Belki işte beklenmedik bir atak. Hani az önce şurada da söylediği gibi yani argo sözler veya işte o öfke, e, öfkeden kaynaklı hani kırıcı konuşmalar olabileceğini düşündüğü için burada bir süre daha kabuğuna çekileceğini, ne kadar iletişim kurmak istese de bunu hemen başaramayacağını görüyoruz. Hatta korkusu şu bile olabilir. Hem mesela sizinle yakınlaşma isteği var, hem de e, siz ona karşı hani beklenmedik bir atakta bulunur musunuz? Bunu bilemiyor. Bilemediği için de kabuğuna çekilmeyi daha doğru buluyor. Hatta şu kart şeyler, terk edilme korkusu yüzünden yalnızlığı seçmek. Bu onun olumsuz bir teması da olabilir. Ama biraz böyle dikkatli olması gerektiğini düşünüyor. Bir şey, ya olumsuz bir durumdan bahsediyor arkadaşlar. Devam edelim. Neden böyle ya? Niye böyle bir olumsuzluk içerisindesin? Karma. Karma, karma. Şimdi bu kişi geçmiş enerjide sıkışıp kalmış.
Geri dönüp baktığında böyle hayatında olumsuzluklar var. Bunlar aile meseleleri olabilir, geçmiş ilişkiler olabilir, arkadaşlıklar olabilir, her şey mümkün. Ama böyle geçmişten gelen bir sıkışmışlık hissi var. Hani sanki böyle geçmişte yaşadığı şeyleri tekrar yaşamaktan korkan bir yapıda. Bundan korktuğu için aslında şurada geri çekilmeyi daha doğru buluyor. Ve arkadaşlar şu da var. Ee, yaşadığı hiçbir şeyden aslında bu kişi ders çıkartamamış. Hani geçmişinde zorluklar var evet ama mesela o geçmişten ders çıkartamamış. Sadece onları tekrar yaşamaktan korkuyor. Yani oradan alması gereken deneyimi alamamış bu insan. Kendini restore etmesi gerekiyor. Buna ihtiyacı var veya işte hayatını restore etmesi gerekiyor, yenilemesi gerekiyor. Ama gel gelelim deneyimi tam alamadığı için de burada kararsız kalıyor. İletişime geçsem mi, geçmesem mi? İşte iletişime geçersem geçmişteki şeyleri mi yaşarım? Hani benzer süreçlerden mi geçerim gibi. Bu yüzden çok uyumlu davranamıyor. Yani şu anda böyle uyumsuz bazı tavırları var. Peki aranızda yükselen enerji nedir? Bakın ölüm enerjisiyle geldi. Bir bitiştir. Şimdi arkadaşlar burada bir şeyler bitmiş. Hani bu bitişten sonra yepyeni bir süreç açılabilir mi? Ölüm kartı yeniden doğumla ilgilidir. Açılabilir gözüyle görüyor. Ama gel gelelim bunun için herhangi bir çaba sarf etmiyor. Kişinin şu anda sizinle ilgili verdiği tek çaba sizi takip etmek veya sizinle ilgili bilgiler almak. Ama bunu işte belki kendisi sosyal medya üzerinden yapıyor. Belki işte ortak tanıdıklarla yapıyor. Sizi takip ediyor, stalkluyor. Ama burada direkt bir eyleme geçebilecek e, potansiyeli yok. Yani bu eylem için bir çaba sarf etmesi lazım, biliyor. Ama bu çaba için de erken diyor ve daha çok sabır enerjisinde kalıyor. Yani böyle bir eylem yapmak için işte hazır değilim veya onunla iletişime geçmek için hazır değilim. Biraz daha beklemem lazım. İşte geriye çekilme hali, şu tam olarak şurada da verdiği gibi biraz kafamı dinlemem lazım gibi bir bakış açısı var. Çok yoğun da çalışıyor olabilir bu süreçte. Hani e, hayatı yoğun geçiyor olabilir ve yoğun çalışma içerisinde de size dair bir sabır çalıştırıyor. Yani işi biraz daha önceliği olarak görüyor. Onu verdi. Ama dediğim gibi yani burada yeniden bir doğuş olabileceğini düşünüyorum. Fakat bunun için şu anda bir eylem yapmaya hazır değil. Stalk enerjisinde kalıyor. Yani daha çok sizin haberlerinizi dışarıdan almak ona şu anda daha doğru geliyor.
Azalan etkide ne var? Sorumluluklar, pişmanlıklar. Ee, şimdi azalan etkide şöyle bir şey hissediyor. Hani hep deriz ya, sabrın sonucunu almak. Hani artık o sabrın ekmeğini yemek. Ama o sürenin daha gelmediğini düşünüyor bu kişi. Yani evet sabrediyorum ya da sabırlı olmalıyım ama sabrın ekmeğini yiyeceğim dönem şu dönem değil diyor. Daha yaratıcı olması gerekirken yaratıcı olamıyor. Dileklerinin kabul olacağını düşünüyor ama bir zamanlama hatası görüyor şu anki süreçte. Yani şu an iyi bir dönem değil ya da işte mükemmel zaman dediğimiz o zaman değil diyerek e, burada çok da hani o istekleri, niyetleri ve dilekleri için işte çabaya girmediğini göstermiş oldu. Bu kişi yaptığı bir hareketten utanç duymuş arkadaşlar. Yani pişmanlık duymuş. Hatta belki bir dönem depresyona bile girmiş olabilir. Şu anda böyle yavaş yavaş kendisini toparlıyor. Yani o utanç duygusunu daha yeni yeni aşmaya başlamış. Bu duygu daha yeni yeni düşüyor onda. Yavaş yavaş geçiyor pişmanlıklar. Kendi içinde o e, utancı hala taşıyor yani. Ve bu utanç duygusu arkadaşlar, bu pişmanlık ona çok ağır gelmiş. Hiç bu kadar ağır olacağını tahmin etmemiş ama yaşadığı şey ona böyle fazlasıyla ağır gelmiş. Zor gelmiş yani. Hani sırtında böyle bir utanç taşımak veya böyle bir pişmanlık taşımak. Ee, sorumluluk duygusu, hani çok böyle sorumluluk duygusuyla hareket edemediği için suçluluğu taşımaya başlamış sırtında. Ve bu enerji daha onun üstünden gitmemiş. Bu enerji hala onun üzerinde varlığını devam ettirdiği için de burada net hani bir eylem yapabilecek potansiyelde göstermedi kendisini. Burada da aynı şeyi söylüyor. Bir süre daha sabretmeliyim. Bir süre daha beklemeliyim. Hani sanki böyle çok yeni bir zorluktan geçmişsiniz de işte hala o zorluğun e, kalıntıları varmış gibi böyle bir bakış açısı var. Çünkü burada gösterdiği şey yani toksik ilişki, toksik iletişim, e, yaşanmış zorluklar, karma, geçmişte sıkışıp kalma hali. Hatta buradaki karma belki onun hayatındaki bir partnerin etkisi bile olabilir. Hani tüm bu süreç bu kadar ağırken ben ona karşı böyle bir etkileşime girsem ya da onunla iletişime girsem e, o bana işte argo konuşabilir ya da bana hani öfkesini kusabilir diyor. Bu yüzden böyle biraz çekimser yani. Dışarıdan takip etmek şu anda ona daha doğru geliyor.
Bilinçaltında ne var bakalım? Kupa kralı, tutku ve çikolata kartımız geldi. Bilinçaltına baktığımızda tertemiz olduğunu söyleyebilirim. Çünkü bilinçaltında doğru şeyin aslında bu ilişkiyi yaşamak olduğu, işte e, aşkı yaşamak olduğu, romantizmi yaşamak olduğunu gösteriyor. Zaten afrodizyak bir etki de var burada. Tutkunun da yoğun çalıştığını görüyoruz her iki e, kartta da. Hani böyle sizinle daha güzel, daha böyle dolu dolu zamanlar geçirme isteğini söylüyor. Ve bu dolu dolu zamanları geçirebilmesi için, yani iyi zamanlar geçirebilmesi için de kendisini bir kupa kralı gibi, yani aşk insanı gibi açığa çıkması gerekiyor. Şimdi kupa kralı aynı zamanda farkındalığı yüksek, sezgisel bir kraldır. Ama duygularının bilincinde, duygularının farkında bir kraldır. Bilinçaltı da ona diyor ki senin duyguların var ve bu duyguları yoğun bir biçimde yaşıyorsun. Yani hem tutkuyla yaşıyorsun, hem aşkla yaşıyorsun. Yani bir şeye sahipsin sen içinde ama sahip olduğun şeyin farkında değilsin diyor bilinçaltı ona. Burada derinlerde e, sakladığı, söylemediği ama istediği şeyin güzel bir buluşma olduğunu da gösteriyor. Hatta direkt şehvetli bir buluşma olarak geldi. Hani arzu ettiğim kişi sensin ve ben seninle buluşup görüşmek istiyorum. Ben bu aşkı yaşamak istiyorum. Tatlı bir biçimde yaşamak istiyorum. Yani şuradaki zehirle değil de işte tatlı bir biçimde yaşamak istiyorum ama e, şu anda mümkün değil. Hani şu anda sana gelirsem ben burada çok enteresan bir olumsuzlukla karşılaşabilirim. Korkusu e, içi içini yiyor. Ama işte arkadaşlar bakın buradaki aslında temel korku şu. Hani geldiğimde argo sözler duyacağım değil. O geldiğinde siz onu tamamen terk edebilirsiniz veya tamamen istemediğinizi ona söyleyebilirsiniz ve bu terk edilme korkusu yüzünden gelemiyor. Aslında en büyük korkusu bu, sizi tamamen kaybetmek. Bu yüzden hareket edemiyor. Bu yüzden işte bir eylem yapamıyor. Uzaktan izlemeyi tercih ediyor. Görünürde ne var? Yıkılan kule. Ya bu <laughs> ölüm geldi, yıkılan kule geldi. Yani bütün e, şeytan geldi. İşte ego, gurur, saçma sapan yanlış yolları izlemek, e, sadece tutkularla hareket etme veya işte üçüncü kişilerin varlığı yüzünden bir ilişkinin bitmiş olma ihtimali gibi durumlar var. Görünürde bir yıkılan kulemiz, yıldızımız ve barışma isteği birlikte geldi. Tam da akrep temasıyla gelmiş. Akrep'te bir yeni ay geçirdik. Daha çok yeni. Ayın yirmisindeydi sanırım, yani bir üç gün falan oluyor herhalde.
Burada gösterdiği şey aslında uzlaşmak istediği, yani içten içe e, barış zilleri çalıyor onda. Uzlaşmak, barışmak, anlaşmak istemi var. Bunu işte hiç göstermiyor olabilir ya da belki bir kısmını e, böyle bir barış sinyaliyle geliyor ama sizden belki işte olumsuz bir yaptırım alıyor olabilir. E, yıkılan kule arkadaşlar zaten bize ani bir yıkımdan bahseder. Yani burada aslında görünürde olan, görünürde yaşanan şeyler e, sistem eliyle olmuş şeyler. Çünkü artık değişmek gerekiyor. Artık dönüşmek gerekiyor. Farklılaşmak gerekiyor. İşte geçmişin karmasını temizlemek gerekiyor. Bambaşka bir bakış açısıyla bakabilmek gerekiyor. Bu yüzden sistemsel bir bitiş var. Sistemsel bir bitiş var ama e, seksapalite, işte beğenme, mesela size karşı o beğenisi, hani e, sizi böyle seksi bulması, size karşı tutku çalıştırması veya işte sizi takdir etmesi, belki pek çok konuda hani takdir etmesi e, hala yerinde, yani hani size karşı o duyguları veya işte pozitif görüşleri değişmemiş yaşanılan şeylerden sonra. Auranız ona göre daha güçlü, enerji yayan, yani pozitif, belki bu kişiye göre daha pozitif olan taraf siz olabilirsiniz. Hani burada baya baya sizi beğendiğini söyleyebilirim ve gerçekten uzlaşmak da istiyor ama bunu gösteremiyor şu anda. Ama görünürde belki bir kısmınız işte yakın bir dönemde bir ileti alabilirsiniz. Hani ya hep ya hiç deyip böyle bir ileti yollayabilir. Ya da dediğim gibi belki yolladı ve sizden hani ters bir etki almış olabilir. Sonuç kısmına bakalım. Mahkeme kartı geldi. Ee, çok büyük arkana aldık. Yani sır çıkmazsa hiç şaşırmam. Şeytan, ölüm, yıkılan kule ve mahkeme kartı. Burada karmalar var arkadaşlar. Yani bugün okuduğumuz e, karmik bir süreç. Gerçekten toksik bir süreç. Bunu direkt söyleyebilirim. Affediş, ikiz alev ve mutluluk yakında dedi. Şimdi burada bir uyanış süreci var. Burada bir affediş süreci var. Mahkeme kartı gerçekten iki kişinin birbirini bağışlaması ile ilgilidir veya kişilerin birbirini, daha doğrusu kendini affetmesiyle ilgilidir. Tüm o yaşanmış süreç belki işte üçüncü kişiler yüzünden yaşandı, belki bambaşka bir şey yüzünden ama bir bağışlama noktası çalışacak arkadaşlar. Bir uyanış çalışacak burada. Ve karmik, hani e, toksik ilişkileri de artık geride bırakma dönemi. Yani bunu da net görüyoruz mahkeme kartı ile birlikte. Neden toksik etkileşimler veya işte e, toksik ilişkiler geride kalmalı. Çünkü yer açılması gerekiyor. İşte bu da neyle ilgili? E, aynı frekansta olduğunuz insanla ilgili veya aynı frekansta değilseniz aynı frekansa gelmenizle ilgili alakalı. E, çünkü burada gelen ikiz alev bağlantısı bize şunu gösterir. Düşündüğün kişiyle aynı frekansta olduğunda ya da işte e, kutsallık atfettiğin kişiyle birleşmek istiyorsan olumsuzlukları temizlemen gerekiyor. Bu da ne? İşte gitmesi gerekenler gidecek veya e, karmalar temizlenecek ya da işte o geçmiş enerjiden, sıkışmış enerjiden çıkılacak gibi. E, burada bir uyarı aldık ama mahkeme kartı dediğim gibi sonuç kısmında geldiği için aynı zamanda bir uyanış ve serbest kalış, yani bir özgürleşme sürecidir. Bu özgürleşmeden sonra direkt ikiz alev kartımız var. E, senin için doğru olan veya işte olmak istediğin kişiyle bir olma hali ve çok yakında dedi, yani mutluluk çok yakında. Hani o doğru insanla olma hali. Bir kısmınız için doğru insan buradaki kişi olabilir arkadaşlar. Bir kısmınız için de şu anda dinlediğiniz kişi gerçekten çok toksik bir karakter olabilir. Ee, zorluk yaşıyor olabilirsiniz. Ee, karmadan gelen, olumsuz karmadan gelen bir birey olabilir. İşte bir kısmınız burayı atlattıktan sonra belki gerçek hani kişiyle, o ikiz aleviyle yeniden bağlantı kuracak veya e, o ikiz aleviyle artık bir araya gelecek. Ya da işte şurada geçmişten gelen durumlar temizlendikten sonra burada e, ikiz alevle gelen o mutlu son enerjisine gireceksiniz inşallah. Ama şurada çözülmesi gereken bir sıkıntı, bir zorluk var. Belki üçüncü kişiler yüzünden, işte belki geçmişin kaygıları, geçmişin zorlukları. Şimdi bu insanla hiç işte argo sözleriniz olmamış olabilir, kızgınlığınız, küskünlüğünüz olmamış olabilir ama e, onun geçmişinde bir insanla böyle bir hikayesi vardır ve aynı şeyleri yaşamaktan korkuyor olabilir. Bu da mümkün. O yüzden de e, önemli olan hani şurada sonuç kısmında aldığımız mutluluk yakında kartı. İnşallah e, doğru kişiyle, doğru insanla çok da mutlu olursunuz. Sır var mı? Artık sır verecek bir şey kalmadı ama var mı bakalım. Arkadaşlar sır yok. Sadece burada dedi ki iyi şans sizden yana olacak. Kupa dokuzlusu, hayal ettiğiniz, olmak istediğiniz, oldurmak istediğiniz her ne varsa bunlara doğru gideceksiniz. Yani duygusal bir doyum süreci olacak hayatlarda.
Ve özellikle işte belki de niyet ettiğiniz kişi olduğu yerden çıkıp, bakın tam kılıç altılısıyla geldi. Olduğu yerden çıkıp size doğru gelmesi ve işte o noktada da doyumu yakalaması. Zaten kupa dokuzlusu kupa onlusunu, yani tamamlanmanın bir öncesidir aslında. Tamamlanma arifesidir. Burada onu zorlayan, sıkıntıya düşüren vesaire her ne varsa onlardan gidip size gelmesi olabilir bu. İyi bir şans elde edebilmek için, duygusal tamamlanmaya doğru gidebilmek için. E, ya da belki hiçbir yeri terk etmesi gerekmiyor size gelebilmek adına, ama kendini değiştirmesi gerekiyor. E, uyanışı yaşaması gerekiyor. Artık farkına varması gerekiyor. İşte bu olduktan sonra, yani şuradaki uyanış yaşandıktan sonra yol hani o kişiyi size getiriyor. Ama gel gelelim önce şu sürecin çözülmesi lazım. Çünkü direkt karma verdi. Yani şu anda karmik bir süreçtesiniz dedi ve e, bu durum kafa karışıklığı yaratıyor. Belki işte bir başka insan var hayatında, bu da mümkün. Hani bu durumun yarattığı zorluk var. Çözüldükten sonra anca bir araya gelebileceğinizi gösteriyor kartlar. İnşallah da hepiniz için öyle olur umarım. Kendinize çok ama çok iyi bakın arkadaşlar. Bir sonraki açılımda görüşmek üzere. Hoşçakalın.